Tüp bebekte ikiz gebelik neden olur, nasıl olur? Transfer ettiğimiz her bir embriyo bir bebek adayıdır. Eğer iki embriyo transfer edersek üç olasılığımız var. Hiçbiri tutmayabilir, kötü olasılık. Bir tanesi tutabilir, tek çocuğumuz doğar. Veya iki embriyo da tutunur ise şayet ikiz gebelik ile sonuçlanabilir. Bu iki ayrı yumurta ikizidir. Bazen tek embriyo vermemize rağmen içeride bölünerek embriyo iki e, embriyo haline geliyor, tutunuyor ve tek yumurta ikizi de olabiliyor. En çok korktuğumuz şey iki embriyo transferi yapıp birinin içeride bölünmesi, bir ikiz gebelik ve diğerinin de tutunmasıyla birlikte üçüz gebelik olmasıdır. E, bu istemediğimiz ama kontrolümüz dışında olan bir şey. Yasalar gereği iki bin on yılı yönetmeliğiyle birlikte zaten otuz beş yaş altında hastalarımızda ilk iki denemesinde tek embriyo transferi yapabiliyoruz. otuz beş yaşın üzerinde ve iki denemeden fazla denemesi olan hastalarımıza iki embriyo transferi uygulayabiliyoruz. Amacımız her zaman için bir tane sağlıklı, canlı bir bebeğin doğmasıdır.